Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Neçə gündür video çekmiyorum. Neçə gündür video çekmiyorum ve söyledim ki like atmıyorsunuz dedim. Neyse boş verin, çekim yine de. Çoklu video olsa çoklu like beğenim dolar, ondan dolayı şimdi çekiyoruz. Tamam arkadaşlar, biraz söyledim ki arkadaşlar Brawl Stars'a kasın. Brawl Stars'a kasın ve biraz kasıyorum, sonra video başlayalım. Biraz güçlüyüm arkadaşlar. Kardeşime gözüm ama kupam azdı kardeşimden. Arkadaşlar bu gözünü kapatıyor çünkü gözünü acımış, ondan dolayı kapatıyormuş. Arkadaşlar acaba nasıl seçse arkadaşlar. Burada arkadaşlar burası var ya, ben buradan almışım ya. Yerdeki oyuncaklar biliyorsun neden var. Burada belə götürüyor oyuncaklarda. İçine götürəndə belə şey çıkıyordu galiba. Arkadaşlar ben pizzam az ol. Ne biliyorsun neden azmış? Çünkü ben Nita'ya kostüm açmışım. Gördüğünüz gibi Nita'm şu kostüm açmışım. Burada da yazıyor koşucu Nita. Görüyorsunuz değil mi? Bunu ben kardeşim söyledi. Ben hayır dedim ya dedi ve bana zorlaştırdı. Bir mecburum ya ama. Tamam arkadaşlar. Biraz aşamalı kasım söyledim. Biraz kastım. Birazını dedim de sizinle kasın. Dostlarım burada oynuyor. Onlar bu dakikada onlar da həmişə Brawl Stars oynuyorlar yani. Tamam, bakalım çıktı. Knockout'ta sizce ne seçeyim? Yorumlar atın. Bakalım ne seçebilirim bakayım. Leon seçim dedim arkadaşlar. Burada Sandy, Emz, Tick, Shelly, Jessie, Darryl bir biliyorsun da nedir hiperşarjda. O bilen istiyorum hiperşarj demek. Hangisi hiperşarjı varsa onu level 10 yapıyorum sonra da aparıyorum kaça? Bildiğinizde 11'e. Uy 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 uy, vurdular vurdu. Geldi. Biraz koş koş koş. Ay buradan belə. Gördüğünüz kimi bəzən unutabiliyorum da. Neden vuramıyor?
Öl öl öl, hemen hemen öl öl öl. Ay arkadaşlar, ben öldüm ya. Ne yapacak o şimdi? Siken kendini ölsün. Arkadaşlar nasıl yaptı onu? Aa. Aa, arkadaşlar. Bunu nasıl kazanabiliriz? Allah'ım inşallah kazanırım. Nasıl birleştim? Ne yapıyorsun lan sen de? Daha da sevine çalışıyoruz. Allah'a nedir şükür. Nereden bildin lan? Nereden biliyorsun? Lan nereden bildin ben burada oldum lan? Sen taktım. Allah tak. Hayır. Nasıl kaybedebilirim? Kaybettim. Arkadaşlar neye kassam oldu bilmiyorum Allah aşkına. Neyse kazalım. Görəsən elmas kapmacını en nefret elədim oyun. Ben zaman kazanabiliyorum. Kayıp nasıl öldü bilmiyorum. Ne seçsem acaba? Üstüne bas. Hayda. Ne seçim? Oy. En seçim arkadaşlar. Seç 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 seç. Oo, kaç saniyem kaldı? Öldüm. Ben öldüm. Arkadaşlar karakter açmaya çalışıyorum. Bazen durdum durdum, əsəbləşdim. Əsəbləşdim. Uy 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 uy. Uy uy uy. Yapma ya. Yapma. İkiniz de geriye gidin. Esasen buradan. Aa! Hayır. Bu ne? Bana nasıl durdun? Asablarımı bozuyorlar bu saat. Bu sefer sen kendin ölsün Melody. Melody sandın ki ben oradayım ha. Yok diyeyim. Melody öldü. Aa, öldü. Melody'ni hemen öldürün. Melody ölmeli zaten. Aa, aldı yine. Sen canavar. Aa! Bana yakın durma. Yakın durursan öldürsün. Onda bil. Ay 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 ay. Buna bak ya sabir. Onun hiper şarjı nerede çıktı ya? Nerede hiper şarjı oldu?
Ay. Lan ne yapıyorsun? Şuraydı. Keşke ölseydi, ağlamasaydı, hapis ölseydi. Gidip biz alaydık. Orada bile öleceksin. İşte bu, işte bu. İşte bu, işte bu. Hayır, hayır, hayır. İşte bu. İyi, hayır, hayır, hayır. Sana pis oldu. Aa. Hayır. Melodi en kötüsüsün sen. Uçtu arkadaşlar biliyorum. Hayır, hayır olamaz. Hayır. Kafa yiyeceğim. Arkadaşlar neden olursun? Bunu kasalım mı diyorum? Tamam bunu kasalım.
To infinity and beyond. To infinity and beyond.
Adı ne böyle?
Batteries are fully charged and ready to go.
Buz İşekili buz işekili tövbe. Nasıl söz lan ya? Arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Acaba sakin dursak ne olacak? Tamam sakin dur. Bakın görelim arkadaşlar. Sakin duralım nasıl kazanacağız? Melodi sen yine mi nane yedin? Ne? Nasıl yorum yaparsın? Arkadaşlar ne? Ya bu nasıl olabilir ya? Like atıp abone olmayı unutmayın. Öldürürüm burada. Arkadaşlar Galatasaray seven abone olsun. Fenerbahçe sevenler ise ne yapsın? Beğensin. İkisini de sevenler like atıp abone olsun, tamam mı? Benim sorum değil. Siz yapabilirsiniz. Ben nasıl yapıyorum? Ben ne yapıyorum ya? Error'a girdi o. Suya geçeceğim. Çık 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 çık. Çok komik ama. Buraya gel.
Allah rahmet eylesin Spike. Nerede canavar kötü bir el. Selam mama. Çok. Çok. Ne yapacak? Arkadaşlar çok komik. Komiklikten öldüm ya aşkına. Arkadaşlar çok komik. Gülmekten de öleceğim arkadaşlar. Arkada bir tane peçin yok. Ne lan? Sen ne dedin yemek?
Lightyear, come at me.
Allah, ay Allah öldürme seni yoksa boğarım. Bana etraf temiz insanlar. Annem çocuğum yanındayım. Ay yazıram orada yeni ışınlanmışım bir imkan verin bir de. Biraz şeydi, neydi onun? Adı neydi bir dakika? Neydi? Ha buldum. Adı enerji, aynen enerji. <gasps> Allah'ım yarabbim ya. Sizin dedenize nefret diye. Tamam arkadaşlar. Ne oluyor? Tamam bir tane ısrar hediyesidir ne bileyim. Nerede? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Çok komik bir şey yapacağım. Bana açacağım. Arkadaşlar. Uy arkadaşlar gördüğünüz gibi kostüm. Aa, sanmıştım karakter. Arkadaşlar bana açtım bu arada. Arkadaşlar bayağı da bananla yapıyor. Arkadaşlar satın alıyorum. Şaka. Arkadaşlar bu arada size söyleyeceğim. Game'e bakıyor musunuz? Tamam. Ondan sonra buraya ne yapacaktım hiç onu da bilmiyorum. Arkadaşlar kimin sör karakteri varsa buraya gelen sona gelen arkadaşlar 30-35 gün söylendi. Kimin sör karakteri varsa 36 söylüyor. Çünkü size o sörün karakterini verir. Arkadaşlar eğer sör karakter açmak istiyorsanız buraya gidip pizza panda çıkıp geliyorsunuz. Buradan da gördüğünüz gibi sörk alıyoruz. Ama 1395 pizzaya bana kardeşim mecburleştirdi. 400 kaç pizza var idi, onu da xərclətdirdi bana. Şimdi 79. Tamam arkadaşlar, sabahçı ücretsiz hediyemize göre neymiş? Bir pane. Tamam arkadaşlar, video sonuna geldik ve bye bye.